Günaydın. Bugün 23 Kasım. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul ben. Yurt dışı borsalarda bu sabah genelde olumlu bir seyir var. Endekslerde dün gördüğümüz toparlanma eğilimi devam ediyor. Haftaya yukarıda başlayan dolar endeksinde yaşanan gevşemenin piyasalara olumlu etkilerini görüyoruz. Asya borsaları Çin dışında genelde pozitif. Çin tarafında son günlerde artan Covid vakalarının olumsuz etkileri görülüyor. Avrupa borsalarının bugün de güne yukarıda başlaması bekleniyor. Dün %1.1 ile %1.4 arasında yükselişler gördüğümüz Amerikan endekslerinde güne başlarken vadeli tarafta da hafif alışlar etkili. Hafta başında Ocak ayından bu yana en düşük seviyelere gerileyen petrol fiyatları OPEC artı ülkelerinin üretim kesintilerini sürdüreceği haberleriyle hafif yükseldi. Amerika ve Avrupa tarafında bugün PMI endeksleri açıklanacak. Ayrıca Amerika'da bugün Michigan Tüketici Güven Endeksi ve Fed'in son toplantısına ilişkin tutanaklar bulunuyor. Borsa İstanbul'da bugünü de olumlu tarafta bekliyoruz. BIST 100 endeksinde 4700 seviyesinin üzerinde yükselen hareket yeni bir momentum kazanabilir. Günlük bazda dirençlerimiz 4910 ve 5000 seviyelerinde. Desteklerimiz 4700 ve 4560 seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında endekste yükselen hareket içinde teknik olarak Akbank, Aselsan, Coca-Cola, Garanti Bankası, Koç Holding, Pegasus, Şişecam, TAV Havalimanları, Turkcell, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi Bankası hisselerine olumlu tarafta bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.